Engelleri ortadan kaldırmak önce teknolojiyi anlamaktan geçer. Teknoloji ve iPhone kullanımı için ihtiyacınız olan her şey burada. Erişilebilir iPhone'cular. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir kayıtla tekrar karşınızdayım. Arkadaşlar
Paket me.
bu
Ses kaydı sürüyor. on sekiz sıfır dokuz. Tuncer. Durum çubuğu öğesi. Denetim merkezi. Uçak modu. Anahtar düğme. Kapalı.
arkadaşlar bahsedeceğim özellik işitme cihazları bir, ikincisi müzik tanıma.
İşitme cihazları. Düğme. Müzik tanıma. Düğme.
Nedir bunlar? Bu arada arkadaşlar Erişilebilir iPhone'cular YouTube kanalına hala abone olmadıysanız kanalımıza abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Videolarımızı beğenip paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Desteğinizden dolayı şimdiden hepinize teşekkür ederim.
Ekran soluk.
Nedir bunlar arkadaşlar?
Müzik tanıma. Düğme. İşitme cihazları. Düğme. Müzik tanıma. Düğme.
Arkadaşlar müzik tanıma ayarlar denetim merkezinden e, ilk önce seçerek denetim merkezimize ekliyoruz. Ve herhangi bir müzik dinledik e, veya kulağımıza hoş gelen bir müzik oldu. İsmini bilmiyoruz. Ne yapıyoruz? Denetim merkezi burayı, yani üst, e, üstteki durum çubuğuna dokunarak üç parmakla ekranın ortasından yukarı ittiğimizde açılan müzik tanıma seçeneğine tıklamamız halinde o müziğin kim tarafından söylendiği, kimin müziği olduğu bize basit bir şekilde bulacaktır. Bu bir. İkincisi işitme cihazları arkadaşlar, e, aynı şekilde ayarlar denetim merkezinden bunu denetim masasına ekliyoruz.
İşitme cihazları. Düğme.
Nedir bu arkadaşlar?
İşitme cihazları. Düğme.
Tıklıyoruz.
İşitme cihazları. Arka plan sesleri. Kap. Canlı dinleme. Arka plan sesleri. Kapalı. Düğme.
Arkadaşlar arka plan sesleri e, açarak telefon görüşme esnasında karşı taraftan karşı taraftakilere e, bu sesleri dinletebilirsiniz. Daha önceki kayıtlarımızda bu mevcut. Ayarlar e, erişebilirlik ses ve dokunuş içerisinden, pardon e, ses görsel içerisinden.
Ekran soluk. Canlı dinleme. Canlı dinlemeyi kullanmak için uyumlu bir ses aygıtı bağlayın. Düğme.
Esas önemli olan bu arkadaşlar, canlı dinleme. Nedir bu? Arkadaşlar telefonunuzu bir ortamına bırakıyorsunuz. Burayı açıyorsunuz. Kulaklığınızı önce takıyorsunuz ve burayı açıyorsunuz.
Arka plan sesleri. Canlı dinleme. Canlı dinlemeyi kullanmak için uyumlu bir ses aygıtı bağlayın. Düğme.
Bluetooth kulaklığınızı çıkarıp takıyorsunuz arkadaşlar. Buranın üstüne tıklayarak açıyorsunuz. Telefonu ortamda bırakıp kulaklığın kapsama alandan çıkmadan o ortamda olup biten her şeyi siz o ortamda olmasanız bile dinlemenizi sağlıyor. Bu kaydımızda bu kadar arkadaşlar. Ben e, kayıt yapmayacağım bununla ilgili, yani üstüne tıklamayacağım çünkü e, tıkladığımda kaydımız bitebilir.
Ekran soluk. Arka plan sesleri. Kapalı. Düğme.
Onun için e, sadece size gösterme amaçlıyla şöyle küçük bir kayıt yapmak istedim. Kaydımız bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.